X, Y, Z ve T elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki T büyük, X büyük, Y büyük, Z şeklindedir. Sıralamaya baktığımızda periyodik sistem için şu ifadeyi kullanabiliriz. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azaldığı için iyonlaşma enerjisi artar. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom yarıçapı arttığı için iyonlaşma enerjisi azalır. Bu durumda T'nin birinci iyonlaşma enerjisi diğerlerine göre daha fazladır. Sonraki sıralamada X, daha sonra aynı grupta Y ile kıyasladığımızda Y ve aynı periyotta olan Z ile Y'yi kıyasladığımızda Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den daha yüksek olacaktır. Bu nedenle bu sıralama doğrudur. Birinci öncül doğrudur. Atom yarıçapları Z büyük, Y büyük, X büyük, T şeklindedir. Atom yarıçaplarını kıyasladığımızda periyodik sistemde en büyük atom yarıçapına sahip olan Z'dir. Daha sonra Y ve bir sonrasında X ve en küçük atom yarıçapına sahip olan da T olacaktır. Bu da doğru bir ifadedir. Elektronegatifliği en büyük olan X şeklindedir. Bakacağız. X burada 7A grubunda bulunmaktadır ve elektronegatiflik değeri en yüksek olan elementtir. Yani flor atomunu temsil etmektedir. Bu da doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki periyodik sistemde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? T ve Q arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. T burada alkali metaller grubunda yer alan bir metaldir. Q ise 7A grubunda bulunan bir ametaldir. Metal ve ametal arasında elektron alışverişi gerçekleşir ve bunun sonucunda iyonik bağlı bileşik oluşur. A seçeneği doğrudur. İyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azaldığı için iyonlaşma enerjisi artar. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom yarıçapı arttığı için iyonlaşma enerjisi azalır. Bu durumda iyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir. Bu da doğru bir ifadedir. Z ve T benzer kimyasal özellik gösterir. Z birinci periyotta yer alıyor.
Birinci grupta yer alıyor. T de birinci grupta, yani 1A grubunda yer alıyor. Aynı gruptalar benzer kimyasal özellik göstermelerini bekleriz. Ancak bazı istisnalarımız vardır. Birinci periyotta yer alan 1A grubunun birinci periyodunda yer alan elementimiz hidrojendir. Yani bir metal değil bir ametaldir. İstisnalardan biri budur. Bu nedenle bir ametal ve metal benzer kimyasal özellik göstermez. C seçeneği yanlıştır. ZQ bileşiğinin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Z ve Q arasında kovalent bağlı bileşik oluşacaktır. Kovalent bağlı bileşiklerde şuna dikkat edeceğiz. Q ve Z arasında yani hidrojenli bir bileşik oluşacaktır. Asidik özellikte bir bileşik oluşacaktır ve asidik çözeltiler elektrik akımını iletir. Bu nedenle doğru bir ifadedir. Atom çapı en büyük olan T'dir. Baktığımız zaman T, Q ve Y 3. periyotta yer alıyor. Soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Bu durumda en büyük atom yarıçapı T'ye aittir. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan seçenek C seçeneğidir.
Aşağıda bazı tanecikler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Verilen bilgilere baktığımızda X artı Y ve Z eksi 3 tanecikleri izoelektroniktir. Yani X ve Z burada elektron alışverişi yaparak Y'nin düzenine ulaşmışlardır. Y periyodik tabloda ikinci periyot 8A grubunda yer almaktadır. Y için elektron katman dizilimini yazacak olursak 2 periyottan oluşuyor, 2 katmanı vardır ve 8A grubundadır. Yani ilk katmanda 2, son katmanda 8 elektronu vardır. X artı X atomu 1 elektron vererek Y düzenine ulaşmıştır. Bu durumda X bir metaldir. Verdiği elektronu geri verirsek 2, 8 ve 1 şeklinde elektron dizilimini yazabiliriz. Z için aynı şeyi yaparsak Z 3 elektron alarak Y'nin düzenine ulaşmıştır. Bu durumda 2, 5 şeklinde elektron dizilimini yazabiliriz. Seçeneklere baktığımızda X'in oksitli bileşiği bazik özellik gösterir. X 1A grubu elementlerinden biridir ve bir metaldir. Metallerin oksitli bileşikleri bazik özellik gösterir. A seçeneği doğrudur. Z periyodik sistemde 15. grup elementidir. 15. grup elementleri 5A grubuna denk gelmektedir. Z'ye baktığımızda değerlik elektron sayısı 5'tir. Yani 5A grubunda bulunan bir elementtir. 15. grup elementidir ifadesi doğrudur.
Tanecik çapları Z eksi 3 büyüktür, Y büyüktür, X artı şeklindedir. Z yapıya elektron almıştır. Yani elektron başına düşen çekim kuvvetini azaltmıştır. X ise var olan elektronlarından dışarı vermiştir ve elektron başına düşen çekim kuvvetini arttırmıştır. Bu durumda X'in atom yarıçapı Y ve Z'ye göre daha düşük olacaktır. Doğru sıralama Z büyük, Y büyük, X şeklindedir. C seçeneği doğrudur. Atom çapları X büyük, Y büyük, Z şeklindedir. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe de atom yarıçapı artacaktır. Buradaki sıralamayı yapacak olursak X bir alt periyottadır ve atom yarıçapı diğerlerine göre daha büyüktür. X büyüktür. Daha sonra Y ve Z aynı periyottadır. Y 8A grubunda bulunur. Z ise 5A grubunda bulunur. Bu durumda Z'nin atom yarıçapı Y'den daha büyüktür. Z büyüktür Y şeklinde sıralamayı yaparız. Ancak burada sıralama X büyük, Y büyük, Z şeklinde verilmiştir. Yanlış verilmiştir. Ametalik aktifliği en fazla olan Z elementidir. Z burada ametal elementini temsil etmektedir. Bu nedenle ametalik aktifliği diğerlerine göre daha fazladır. E seçeneği doğrudur. Yanlış olan seçenek D seçeneğidir. Aşağıda baş grup elementlerinin iyonlaşma enerjilerinin atom numaraları ile değişimini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada verilen elementlerin ait olabilecekleri grupları tahmin edebiliriz. X için 1A grubu dersek, Y için 2A grubu deriz. Daha sonra Z için 3A grubu deriz. Burada küresel simetriden dolayı 2A grubunun birinci iyonlaşma enerjisi 3A'dan daha büyüktür. Daha sonra T'ye 4A, M'ye 5A deriz. K'ye de 6A grubu deriz. Burada da yine bir istisnai durum vardır. 5A yine küresel simetriden dolayı iyonlaşma enerjisi 6A'dan daha yüksektir. R için 7A grubu, L için en yüksek iyonlaşma enerjisine sahip olduğu için 8A ve ilk periyot bittiği için bir alt periyoda geçilmiştir. A için burada 1A grubu olduğunu söyleyebiliriz. Seçeneklere baktığımızda atom çapı en büyük olan A atomudur. Yani bir alt periyotta olduğu için daha fazla katmana sahip olacaktır. Bu nedenle atom çapı en büyük olan A elementi olacaktır. A seçeneği doğrudur.
L atomunun bağ elektronlarını çekme gücü R atomundan fazladır. L atomları 8A grubunu temsil etmektedir. R ise 7A grubunu temsil etmektedir. 8A grubunda bulunan soy gazlar kararlı yapıda oldukları için genellikle bileşik oluşturmazlar. Bu durumda bağ elektronlarını çekme gücünden bahsedemeyiz. B seçeneği yanlıştır. M ve K atomlarının oksitli bileşiklerinin sulu çözeltileri asidik özellik gösterebilir. M ve K 6A ve 5A grubunu temsil etmektedir. Bu durumda ametallerin oksitli bileşikleri asidik özellik gösterecektir. M ve K için doğru bir ifadedir. X ve Y atomlarının oksitli bileşiklerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterebilir. X ve Y 1A ve 2A grubunu temsil etmektedir. Yani birer metal elementleridir. Metallerin oksitli bileşikleri de bazik özellik göstermektedir. Bu ifade X ve Y için doğrudur. Z atomunun atom çapı T atomununkinden büyüktür. Z'ye baktığımızda Z burada 3A grubunu, T ise burada 4A grubunu temsil etmektedir. Burada soldan sağa doğru gidildikçe değişen atom yarıçapını değerlendirmemiz gerekiyor. Soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Çünkü çekirdeğin çekim gücü artacaktır, proton sayısı arttığı için. Bu durumda Z atomunun atom yarıçapı T'den daha büyüktür ifadesi doğrudur. Yanlış olan seçenek B seçeneğidir.
Periyodik tabloda ok ile gösterilen yönde aşağıdaki değişimlerden hangisi yanlış verilmiştir? Atom hacmi yarıçapı artar. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. O zaman artar ifadesi yanlıştır. Ametalik özellik artar. Ametallere doğru gidildiği için ametalik özellik artar diyebiliriz. Elektronegatiflik genellikle artar. Bu da doğrudur. Ametallere doğru gidiyoruz. Elektronegatiflik değeri yani bağ üzerinde bulunan elektronları çekme gücü artacaktır. C de doğrudur. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Bu ifade de doğrudur. İstisnalarımız vardı. 3 aşağı 5 yukarı. Onun dışında genellikle birinci iyonlaşma enerjileri de soldan sağa doğru artar. Atom numarası artar. Proton sayısı arttığı için atom numarası da artmış olacaktır. E seçeneği de doğrudur. Yanlış olan seçenek A seçeneğidir.
X, Y ve Z elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Grup numaraları arasında Z büyük, Y büyük, X ilişkisi vardır. Burada X'in, Y'nin ve Z'nin proton sayıları verilmiştir. Dolayısıyla elektron katman dizilimlerini yazabiliriz. X için 2, 6, Y için 2, 7, Z için de 2, 8 şeklinde elektron dizilimi yazabiliriz. X burada 6A grubunda yer almaktadır. Y 7A grubunda, Z ise 8A grubunda yer almaktadır. Hepsi de ikinci periyotta bulunur. Bu durumda grup numaraları arasında Z büyük, Y büyük, X ilişkisi vardır ifadesi doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjileri arasında Z büyük, Y büyük, X ilişkisi vardır. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artar. Bu durumda sıralama yine doğrudur. Atom hacmi en büyük olan Z elementidir. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Bu durumda atom hacmi en büyük olan Z elementi değil, X elementidir. C seçeneği yanlıştır. Elektronegatifliği en yüksek olan Y elementidir. Y 7A grubunda bulunur ve elektronegatifliği en yüksek olan elementlerden biridir. Doğru bir ifadedir. Y elementi tüm bileşiklerinde sadece -1 yük alır. Y elementi burada flor elementini temsil etmektedir ve flor elementi tüm bileşiklerinde sadece -1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan seçenek C seçeneğidir. Karbon 12 ve karbon 13 ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Her iki karbon atomuna baktığımızda proton sayılarının eşit olduğunu ancak kütle numaralarının farklı olduğunu görebilmekteyiz. Verilen yargıları incelersek, atom yarıçapları farklıdır. Yanlış bir ifadedir. Karbon 12'de de 6 proton, 6 elektron vardır. Yani elektron dizilimi karbon 13 ile aynıdır. Çünkü karbon 13'te de 6 proton, 6 elektron bulunmaktadır. Bu durumda atom yarıçapları farklı değildir. Elektron başına düşen çekim kuvvetleri farklıdır. Yanlış bir ifadedir. Eşit sayıda proton ve eşit sayıda elektron içermektedirler. Elektron ilgileri farklıdır. Yanlış bir ifadedir. Her iki karbonda 4A grubunda bulunur ve elektron ilgileri birbirinden farklı değildir. Burada izotop atomlardan bahsedebiliriz. Kütle numaraları farklıdır sadece. Ancak kimyasal özellikleri birbiriyle benzerdir. Yani aynı gruptadır. Bu nedenle 1, 2 ve 3. öncüller yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir. Öğretmen sınıfta öğrencilerine periyodik sistemde bir periyot boyunca yani soldan sağa doğru atom numarası artarken atom hacminin azalmasının nedenini sorduğunda aşağıdaki cevapları alıyor. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Elementlerin metalik özelliğinin azalması. Beyza'nın cevabı bu şekilde. Elementlerin metalik özelliğinin azalması. Ancak soldan sağa doğru gidildikçe Atom numarası arttığı halde atom hacminin artmasının sebebi bu değildir. Çekirdeğin çekim gücünün artması ve yörünge sayısının değişmemesi. Hazal çok doğru bir cevap vermiştir. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe katman sayısı değişmez. Yani periyot numarası aynı olduğu için katman sayısı da aynıdır. Ancak atom numarası yani proton sayısı arttığı için elektron başına düşen çekim kuvveti de artacaktır. Bu durumda atom hacmi de küçülecektir. Birinci iyonlaşma enerjisinin azalması ve çekirdeğin çekim gücünün artması yanlış bir ifadedir. Elektron başına düşen çekim kuvvetinin artması diye ifade edebiliriz. Ahmet, değerlik elektron sayısının ve kütle numarasının artması diye bir ifade kullanmış. Bu da geçerli bir sebep değildir. Proton ve nötron sayısı toplamı artarken yörünge sayısının değişmemesi, kütle numarasıyla bu durumun bir alakası bulunmamaktadır. Bu nedenle Ayşe'nin cevabı da yanlıştır. Doğru cevap Hazal'ın cevabıdır. E seçeneğidir. Periyodik sistemde aynı periyotta bulunan X, Y ve Z baş grup elementleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre özellikleri verilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Verilen bilgilere bakalım. X oda sıcaklığında katı halde bulunan ametallerle elektron alışverişi yapabilen bir elementtir. Yani bize aslında bir metalin tanımı verilmiş. Y oda sıcaklığında gaz halde bulunan ve tepkimeye girme yatkınlığı bulunmayan elementtir. Burada tepkimeye girme yatkınlığı olmadığı için soy gaz olduğunu anlayabiliyoruz. Z değerlik elektron sayısı 7 olan ve 3 katmanında elektron bulunduran bir elementtir. Yani 3. periyot 7A grubu elementlerinden biridir. Buradan Z'nin ametal olduğunu anlayabiliriz. Seçeneklere baktığımızda atom numaraları arasındaki ilişki Y büyük, Z büyük, X şeklindedir. Aynı periyotta bulunuyorlarsa sıralamayı, periyodik sistemdeki sıralamayı şu şekilde yapabiliriz. X, Z ve Y şeklinde sıralayabiliriz. Atom numaraları arasındaki ilişki de Y büyük, Z büyük, X şeklinde olur. A seçeneği doğrudur. Z elementinin elektron ilgisi diğer elementlerin elektron ilgisinden büyüktür. Z elementi ametaldir ve elektron ilgisi soy gaz ve metallere göre daha fazladır. B seçeneği de doğrudur. Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisi diğer elementinkinden büyüktür. Diğer elementlerden büyüktür. Y soy gazdır ve birinci iyonlaşma enerjisi aynı periyottaki metal ve ametallere göre daha fazladır. Bu da doğru bir ifadedir. Y ve Z elementleri doğada monoatomik olarak bulunur. Y soygaz, Z bir ametaldir. Ametaller doğada monoatomik değil, diatomik ya da poliatomik yapıda bulunurlar. Soygazlar Monoatomik yapıda bulunabilir ancak ametaller için aynı durum geçerli değildir. Bu nedenle yanlış bir ifadedir. Tüm elementlerin değerlik elektron sayısı kesinlikle farklıdır. Aynı periyottadırlar ancak aynı grupta değildirler. Bu nedenle değerlik elektron sayıları kesinlikle farklıdır. E seçeneği doğrudur. Yanlış olan seçenek D seçeneğidir.